Cihan. Yemin ederim benim hiçbir şeyden haberim yoktu. Tek sığınacağım yer burası benim. Ne olur Cihan. Yapma oğlum. Bak haberi yokmuş. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hançer'in Cihan'dan gerçekleri saklamasından bıktıysanız ve ayrıca Cihan'ın Hançer'e bir an önce evlilik teklifi etmesini istiyorsanız Onunla mutlu hayat başlamasını istiyorsanız videomuzu beğenin sayımızı görelim. Gelin dizisinin yeni bölümünde Hançer ile Cihan arasındaki aşk daha da kuvvetlenecek. Bunun sonucunda Cihan Beyza'dan boşanıp Hançer'e evlilik teklifinde bulunmak için hemen harekete geçecek. Böylece Hançer ve Cihan için yeniden kavuşma anı gözlenecek. Ayrıca Hançer'in karnında bebeğin cinsiyeti... Bir erkek bebek olduğu da kısa sürede ortaya çıkacak. Eğer dizimizin senaryosu değişirse Hançer bir kız bebek dünyaya getirecek. Ayrıca bu süreçte Hançer Cihan'ın kendisine edeceği evlilik teklifini bilip de bilmezlikten gelecek. Çünkü son bölümlerde hatırlıyorsanız Cihan Hançer'le bir konuşma yapmıştı. Cihan açık açık ben Beyza'dan boşanınca sevdiğim kadınla yani seninle evleneceğim demedi. Hançerse Cihan acaba kimimle evlenecek diye bir kıskançlık krizlere yaşadı. Hançerin bu denli gerçek hayattan kopuk bir şekilde yaşaması onu bir büyük sona doğru getirecek. Çünkü hançer bir an önce masal diyarından çıkıp gerçek dünyanın kapılarını aralamazsa maalesef sonunda ölerek diziden ayrılacak. Zaten önceki bölümlerde defalarca hançerin öldüğü sahneler bizlere gösterilmişti. Hançer rüyasında Beyza tarafından bebeği ve kendisini öldürüldüğünü görmüştü. Ayrıca Cihan da rüyasında hançerle bebeğini öldüğünü görmüştü. Hatta Cihan Hançer tarafından silahla yaralandığı zaman komaya girmişti ve Cihan komadayken de rüyasında Hançer'in denizde boğulduğuna şahitlik etmişti. İşte dizimizde yaşanılan bu sahneler göz önüne alınınca maalesef Hançer ölecektir. Büyük ihtimalle de Hançer'i Beyza öldürmeyecek ama Hançer doğum sırasında ölerek dizimizden ayrılmış olacak.'' Hem Hançer hem de Cihan'ın Beyza'ya kadar diğer vermediği bebeği ölerek dizimizden veda edecek. Ayrıca önümüzdeki bölümde Sinemle kendisine talip gelen adam arasında büyük bir arbede yaşayacak. Sinem tanıştığı adamla evlenmek istemeyecek. Hatta Melih bu olaya dahil olacak. Eğer Melih dikkatli olmazsa sevdiği kadın olan Sinem ölerek diziden ayrılacak. Çünkü Sinem'e talip olan kişi Melih'i silahla öldürecek. Bu büyük ihtimalle böyle bir şey olmayacak. Ama Melih Sinem'in talibini kaçırırsa bile mukafatlandıracak olan kişi Metin olacak. Çünkü Metin Develoğlu konağına gidecek. Metin'in karşısında gören Sinem Melih'i terk edip Metin'le evlenecek. Melih ise kalbi kırık bir şekilde dizimizden ayrılmış olacak. Beren'le Engin önümüzdeki bölümde Beyza'nın Yasemin'i öldürdüğünü ortaya çıkaracaktır. Beyza ise tutuklanıp hapse gönderilecek. Peki arkadaşlar sizce Beyza ne zaman hapse girecek? Sonrasında hançer doğum sırasında ölecek mi? Sizler bu hakta fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.